Merhaba arkadaşlar, hepiniz bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games, birazcık yazıları büyütelim. O Iron Sword. Çok iyi başladım. Anormal yerlerde genellikle chest oluyor. O yüzden anormal gibi görünen yerlere gideceğim. Canı gitmiyor lan. İşlemiyor lan. Buralarda bir yerde chest olması lazım. Yoksa da ne yapalım? <sighs> İlk defa bu map'i oynuyorum. Orijinal bir map değil. Fakat güzel bir map. Aha, chest. Armor çıktı içinden. Armor çıkarsa diyecektim ki çıktı. Biraz daha gezerim. Şurada bir tane yapıt var. Ne olduğunu bilmiyorum. Yapıt değilmiş. Yapıtmış. Tuzak muzak olabilir mi? Ne lan bu böyle? Tuzak bu. Tuzak gibi geliyor. Ne yazıyor? Çok garip bir his var içimde. Tuzak mı değil mi bilmiyorum. Tuzak değil ya. Tuzak değilmiş. Normalde MCSG'de çekecektim videoyu. Fakat MCSG'ye girilmiyor. MCSG'ye girerken bir hata veriyor. O yüzden. Yoksa orada çekecektim. Orasının mapleri orijinal olduğu için. O yüzden <clears throat> giremediğim için burada çekiyorum. MCSG, bu da BCSG. <laughs> Su.
O. Bu ne lan? Piramit. Tepede bir şey yoksa fake olacak. Tepede tuzak varsa gene fake olacak. Hiçbir şey yokmuş. Kesin buralarda bir yerde bir kapı var ama ben göremedim. Tavuk. Yanımda çok az doyurucu yemekler yok. O yüzden iyice acıkıp acıkıp yemeye çalışıyorum. Ne dediğimi anladınız herhalde. Lan. Oh, 1,5 kat gitti. Lan. HG list. 9 tane var. 9 kişi. Şimşek çaktı ama yere çaktı. Şuralar burada de yapılmış belli. Buralarda chest olma olasılığı yüksek ve chest. Ve sömürülmüş. Şurada da bir chest var mı? Yok. Ya şu şekilde yapıp şu şekilde vurmak, öyle yapınca ne oluyor yani böyle? Çok ilginç bir vuruş. Chest yok, chest down. Gene bir piramit. Oradakinden daha küçük. Chest yok mu lan? Öleceğim gideceğim, bu şekilde savaşılmaz ki. Balık var mı yanımda? Elma var. Çok iyi. Balık olsaydı daha iyi olacaktı. Çünkü balık tam bir tane bar doyuruyor. Elma ise 1,5. O yüzden. 5 saniye sonra değilmiş. Şey sandım. 5 saniye sonra deathmatch başlıyor sandım ama arena 10'a girebilirsiniz demekmiş falan filan. Sesimi kaydediyor mu bu ya? Bir dakika. Lan. Hangisiyle durduruluyordu unuttum. Aa, sesimi kaydetmiyorsa fake olacak. Ama neyse. Fake dedim.
Neyse ya. O chest için o şeye katlanmam ben. Parkur yapmış herifler ya. Hangi mal alır ki onu? 4 kişi kalmış. Ben mal mal gezerken adamlar adam kesiyor. Tamam, şimdi şimşek bulmaya çalışacağım. Adam kesmeye çalışacağım. Şimşek çak. Çak lan. Aa, daha demin buraya gelmiştik. Tur mu atıyorum lan ben gittiğim yerlerde? Dur lan, hiçbir şey olmuyor. Bir dakika. Aa, oluyormuş lan. 20, aa, hayır. 20 saniye sonra SG Join 11 yazabiliyormuşuk. Onları hep şey sanıyorum ben. Deathmatch şeysi. 1.5 olsun acıkma. Adam arıyorum ama yok. Neden geziyorsun derseniz. Ops. 1.5. Doyur elma. Elma. Söylemedim. O iki tane doyuruyormuş. Hatta 2.5 bile doyuruyor olabilir. Bilmiyorum. Boş. Diamond'dan herhangi bir zırhım olsaydı iyi olacaktı ama. Ne bileyim. Oo. Çok havalı görünüyor. Gidelim bakalım neymiş. Aa, başlangıç yeriymiş. Burada ne yapacağım ki? Chestler yenilenmiyordu diye hatırlıyorum. Bir şey kalmış mı? Hepsini sömürmüşler mi diye bakayım. Yok. Sömürmemiş. Hepsini sömürmüşler. 4 crafting table var. Ve adam var. Okum ay yok ya. Şöyle. Oltayla adamı gerekirse uzaklaştıracağım kendimden. O yüzden olta kullanıyoruz. Oltaya adamı boost yapmak için ya da olta fazla can götürmüyor yani. Yarım kalp ya da hiç götürmüyor olabilir, bilmiyorum. Ama yani oltayı adamı kendimizden uzaklaştırmak için kullanıyoruz. Sanki bilmiyorlar. Mal mal konuşuyorum ya. Neyse. Aa, adam. Adamı şuradan düşürelim. Lan. Heh. Adamın canı zaten azmış. Adamın canını da gördüm. Lanet olsun. Aşağı düştü.
Öldürdüm lan. Yemek. Adam yemek yerken öldü. Ne acı verici bir ölüm. O ne demek lan? Sümkürüyormuş gibi konuşuyorum şu an. Ya oraya ben nasıl çıkacağım ya? Oraya çıkmak istiyorum, eşyaları alacağım. Hah. Çıktım. Tamam. Altınla chain aynı. Manyak dedim lan. Başka yemek var. Şunu giyelim. Başka. Gene mi ok yok? Belki ok vardır umuduyla. Yani yay. Kesmiştim. Ama yokmuş. Elma. Ha. Şimdi şöyle alalım. Hah, 6, 5, 4, 2, 1 ve deathmatch. Tamam, onun işi bitti. Benim işim de bitiyor yavaş yavaş. Şu adamın da tamam, işi bitti. Tamam, işi bitti. Kim kazandı? Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kaçıncı bölüm bu? 6 sanırım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.